Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük İngilizce cümleleri, şimdiki zaman cümleleri tekrar edeceğiz ve şimdiki zamanı içimizde pekiştireceğiz. Peki şimdiki zaman ne demek? Şimdiki zaman özneden sonra to be fiili gelecek, arkasından da fiil gelecek, arkasından da fiil ing dediğimiz takıyı alacak. Yani I am, he, she, it için is, you, we, they için de are olacak. Sonra cümlemizi kuracağız. Benimle beraber videoyu izlerken cümleyi durdurup size tekrar edebilirsiniz. Daha faydalı olacağını düşünüyorum. Videonun sonuna geldiğinizde umarım siz de şimdiki zamanı iyice pekiştirmiş olacaksınız. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Haydi başlayalım. I am eating breakfast now. I am eating breakfast now. Ben şimdi kahvaltı yapıyorum. She is drinking coffee. She is drinking coffee. O kahve içiyor. They are reading a book. They are reading a book. Onlar kitap okuyorlar. We are writing an email. We are writing an email. Biz e-posta yazıyoruz. He is running in the park. He is running in the park. O parkta koşuyor. I am speaking to my friend. I am speaking to my friend. Ben arkadaşımla konuşuyorum. She is listening to music. She is listening to music. O müzik dinliyor. They are watching a movie. They are watching a movie. Onlar film izliyorlar. We are walking to school. We are walking to school. Biz okula gidiyoruz yürüyerek. Ya da biz okula yürüyoruz. He is working on a project. He is working on a project. O projede çalışıyor. <clears throat> He is enjoying the weather. He is enjoying the weather. O havada hoşlanıyor. Havaya güzel vakit geçiriyor manasında yani. O eğleniyor diye bunu cümleye çevirebiliriz. I am cooking dinner. I am cooking dinner. Ben yemek yapıyorum. Akşam yemeği yapıyorum.
She is cleaning the house. She is cleaning the house. O evi temizliyor. They are dancing at the party. They are dancing at the party. Onlar partide dans ediyorlar. We are shopping for groceries. We are shopping for groceries. Biz manav için alışveriş yapıyoruz. He is swimming in the pool. He is swimming in the pool. O havuzda yüzüyor. I am singing a song. I am singing a song. Ben şarkı söylüyorum. She is studying English. She is studying English. O İngilizce çalışıyor. They are playing football. They are playing football. Onlar futbol oynuyorlar. We are jumping on the trampoline. We are jumping on the trampoline. Biz trambolinde zıplıyoruz. He is drawing a picture. He is drawing a picture. O resim çiziyor. I am teaching math. I am teaching math. Ben matematik öğretiyorum. She is learning French. She is learning French. O Fransızca öğreniyor. They are smiling at the camera. They are smiling at the camera. Onlar kameraya gülümsüyor. We are crying because of the movie. We are crying because of the movie. Biz filmden dolayı ağlıyoruz. He is thinking about the problem. He is thinking about the problem. O problem hakkında düşünüyor. I am waiting for the bus. I am waiting for the bus. Ben otobüs için bekliyorum. He is talking on the phone. He is talking on the phone. O telefonda konuşuyor. They are traveling to Italy. They are traveling to Italy. Onlar İtalya'ya seyahat ediyorlar.
We are flying to New York. We are flying to New York. Biz New York'a uçuyoruz. He is driving a car. He is driving a car. O araba sürüyor. I am drawing on paper. I am drawing on paper. Ben kağıda çiziyorum. She is laughing at the joke. She is laughing at the joke. O şakaya gülüyor. They are helping their parents. They are helping their parents. Onlar anne babalarına yardım ediyor. We are fixing the car. We are fixing the car. Biz arabayı tamir ediyoruz. He is checking his phone. He is checking his phone. O telefonunu kontrol ediyor. I am decorating the room. I am decorating the room. Ben odayı dekore ediyorum. Yani düzenliyorum. Dekorasyon yapıyorum. She is planning the trip. She is planning the trip. O geziyi planlıyor. They are visiting their grandparents. They are visiting their grandparents. Onlar anneannelerini, babaannelerini ziyaret ediyorlar. We are practicing yoga. We are practicing yoga. Biz yoga pratiği yapıyoruz. Ya da yoga egzersiz yapıyoruz diyebiliriz. He is opening the door. He is opening the door. O kapıyı açıyor. I am closing the window. I am closing the window. Ben pencereyi kapatıyorum. She is looking for her keys. She is looking for her keys. Burada look for aramak demek sevgili arkadaşlar. O anahtarlarını arıyor. They are painting the walls. They are painting the walls. Onlar duvarları boyuyorlar. We are sending a message. We are sending a message. Biz mesaj gönderiyoruz.
He is calling his friend. He is calling his friend. O arkadaşını arıyor. I am organizing the event. I am organizing the event. Ben event olay demek, olayı, partiyi organize ediyorum. She is answering the question. She is answering the question. O soruyu cevaplıyor. They are picking apples from the tree. They are picking apples from the tree. O anla onlar ağaçtan elmaları topluyorlar. Picking up ya da pick up, pick toplamak demek. We are celebrating a birthday. We are celebrating a birthday. Biz doğum gününü kutluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için güzel, faydalı bir video olmuştur. Ben Türkçelerini söyledim, söylemeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu arada hangi kelimenin manası ne olduğunu hem kendiniz gördüğünüz gibi resimlerden ya da videolardan çıkarabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.